Mesut Ergen bir kez başkanım.
Evet.
Ne söylemek istersiniz? Çok güzel bir topluluk var burada. Uçurtma şenliği var, mavi bayrak var.
Evet.
Buyurun.
Evet, Ayvalık, e, Ayvalık'ta mavi bayrak biliyorsunuz bizim işte bu beş yıllık süreç içerisinde Ayvalık'taki mavi bayrak sayısını her, her sene arttırmaya çalıştık ve bir noktaya getirdik.
Arttırmaya çalışıyoruz.
Bu, bu senede bir yine e, Paşa Limanı bölgesinde mavi bayrak tekrar e, buraya uygun görüldü. Hem bunun töreni hem bunu da Ayvalık'a yakışır bir şenlik havasında farkındalık etkinlikleriyle yapmak istedik. Arkadaşlarımız bu anlamda hem TEMA'nın yapmış olduğu, TEMA'nın da ortaklaşa yapmış olduğumuz çalışmalar, beraberinde çocuklarla da bir uçurtma e, şenliği, etkinliği yaparaktan bu mavi bayrağı ve çevreye duyarlı olmayı hem gençlerimize farkındalık yaratarak bunu anlatmaya çalışıyoruz.
Yaratalım. Gerçekten iki bin iki yüz tane çakmak çıktı ya. Çok enteresan değil mi başkanım?
Evet, evet, evet.
Yani bu yüzden çevreye duyarlı olun diyoruz.
Aynen, aynen.
Baş...
Yani evet, şimdi e, insanların kirletmemesi lazım.
Her şeyi belediyeden beklemek lazım tabii ki.
Yani bir şekilde kirletme e, düzeyini e, azaltmamız lazım.
Lazım.
İnsanların bu konuda çevreye duyarlı olup e, kendi alanını, kendi iş yerinin önünü, kendi evinin önünü, kendi bulunduğu, o anda bulunduğu alanı temiz tutması lazım. E, çok rahat, toplum çok rahat. Kirletme yönünden e, çevremizi çok kötü kullanıyoruz. Ee, onun için de burada sadece belediyenin veya çalışanının, temizlik hizmetlerinde çalışan arkadaşların gayretleri burada tek başına yeterli olamaz.
Olmaz.
Bunu anlatmamız lazım toplumumuza. Eğer bunu anlatamazsak iş çığırından çıkıyor. Yani e, ben o konuda rahatsızlığımı da dile getirmek istiyorum. Yani.
Başkanım bir de e, şeyler var böyle halkın istediği. E, sarımsaklı bir belediye burası gibi yapabilir mi? Bir plaj yapabilir mi diyorlar. Belediyenin tesisleri.
Var var öyle hedeflerimiz var.
Çok güzel.
İnşallah yer konusunda Milli Emlak'la yer konusunu çözebilirsek inşallah iyi olacak.
Güzel oluyor. Teşekkür ederim başkanım.
Sağ ol.
Birlikte müdürüm selamlar merhabalar.
Merhaba, nasılsınız?
Özel bir gün, özel bugün Paşa Limanı'ndayız.
Evet, evet.
Ne söylemek istersin müdürüm? Biz Çağlı Sağlık Ayşe Müdürü olarak
Ee, arkadaşlar hoş geldiniz öncelikle. Ee, çok güzel bir etkinlik, Mavi Bayrak Farkındalık Etkinliği. Biliyorsunuz Mavi Bayrak et, e, Sağlık Müdürlüğü'nün e, denetlediği bir şey.
denetimdeyiz. Hı?
Mavi Bayrak nedir? İlk başta onu bir açıklamak istiyorum. Mavi Bayrak iki e, sene içerisinde yirmi iki defa örneğin denizden alınan su örneğinin temiz çıkmasıyla verilen bir e, analiz tabii ki.
Analiz yapıyorsunuz değil mi? Tabii.
yirmi iki defa temiz çıkması lazım. Bir defa daha e, kirli çıkarsa hani bu e, plan yatıyor.
Yatıyor.
Eğer e, bir sene içerisinde de bir defa kirli çıkarsa her on beş günde bir denizden yine su örneği alıyoruz. Arkadaşlarımız e, burada e, çevre sağlık ekibimiz. Ondan da eline sağlık. Onlar takip ediyor bu işi yakından. on beş günde bir alınan kan, e, ş-, e, su örnekleri temiz çıktığında Herhangi bir sıkıntı yaşamıyor. Bir defa da e, şey, problemi çıktığında bu mavi bayrak olayı yatıyor. Yani sularımız ondan dolayı temiz.
Yani Paşa, Lim Paşa Limanı'na güzel güzel burada denize girebiliriz.
E, herkes güzel güzel denizine girebilir. Ayvalık'ımızın her tarafı tertemiz. O konuda hiçbir sıkıntı yok.
Devamlı buyurun şöyle.
Şunu da ekleyelim. Özellikle şunu ekleyelim. Ee, yüzme suyu sağlık nokta gov nokta tr'ye girdiklerinde bütün vatandaşlarımız almış olduğumuz bütün sonuçların tek tek görebilirler.
Sonuçlar
Yani halk arasında şöyle bir şey var.
Ha, mavi bayrak diktiler. Hı.
Diktiler veya yok şurası kirli, yok şurada böyle bir durum söz konusu değil.
Değil değil mi?
Biz e, yirmi iki Mayıs'ta başlıyoruz. Her on beş günde bir çarşamba günleri Eylül ayın sonuna kadar numune alıyoruz. Doktor Bey'in söylediği gibi sezon içerisinde on bir numune. Ve bu numune sonuçları halka açıktır. Yüzme Sağlık nokta gov nokta tr altına özellikle çiziyorum. Bunu siz de yayınlayınız lütfen.
Tamam.
Yüzme Sağlık nokta gov nokta tr'ye girdiklerinde bütün tahlil sonuçlarını görebilirler.
Şimdi geçenlerde çoğu kişiler hastaneye gitmişler. Yok denizde kolibası var falan böyle bir söylentiler var hemen.
Maalesef öyle bir efsaneler çıkıyor.
Hı.
Biz onlarla ilgileniyoruz.
Çıkıyor. Tabii.
Altınova'da bir sıkıntı çıktı ama o da zaten çözüldü. Çok böyle şey ne derler, abartıldı demeyelim de yanlış anlaşılmalar oldu orada.
yanlış anlaşılma oldu, doğru.
Onunla şu anda uğraşıyoruz. Dediğim gibi Yüzme Sağlık nokta gov nokta tr'den Türkiye'deki bırakın Ayvalık'ı, Türkiye'de alınan bütün numune sonuçlarını bütün halkımız görebilir.
Bu çok önemli.
Çok önemli.
Müdürüm ara ara böyle söylentiler çıktığı zaman böyle kısa hemen röportaj yapabiliriz aslında. Yani bir açıklama yapabiliriz.
Tabii ki muhakkak.
Değil mi?
Bize o e, hemen e, sonuçları sonuçlarını paylaşabiliriz. Yani insanlar başka bir yerlere yedikleri yemeklerden, e, ortamlarda takıl, e, beslendiği şeylerden kaynaklı olabiliyor.
Olabiliyor.
Onu da denize girmiştik, denizden dolayı oldu diye böyle bir e, ya ortaya yanılgı oluşuyor.
Ya, yansıyor değil mi efendim?
Evet, yansıyor. Sıkıntı yok.
O yüzden biz doğru adresi sizden alıyoruz.
Yani şu an denizler denizlerimizde şu an sıkıntı yok. E, sağlık olarak bizim ekibimizin işi, hiçbir sıkıntı yok.
Efendim çok teşekkür ederiz. Görüşmek üzere.
Sağ olun.
Bir bugün çok önemli günlerden çarşamba günü. Evet abim, Işık abim ne var?
Evet, evet. Bugün e, mavi bayrak törenimiz var.
Hı hı.
Bu yıl yine e, bizim işletme beş plajımız birden mavi bayrak kazandı.
Çok iyi.
Onunla ilgili plajlarda vatandaşların attığı, atmış olduğu çakmaklardan oluşan bir anıt heykelimiz var.
Atmış olduğu rezilliğin son perdesi, bir de atmayın arkadaşlar. Ben bunu sert çıkış yapıyorum çünkü.
Evet. Aynen.
Çünkü hı hı.
Ee, Çetin abimin denizden, denizden Çetin abimin çıkardığı
Hemen bakar mısın? Denize atılan, evet. Evet.
Dünkü bir saatlik dalış.
Tem, Tema Vakfı'nın çıkarmış olduğu, evet burada arkadaşlar şişeler, bıçaklar, ne ararsanız var görüyorsunuz arkadaşlar.
evet, denize atılan,
Dünkü dalışımız bu.
Evet.
evet.
Tema Gönülleri Çevresi, evet. Burada bu denize atılan hepsi burada arkadaşlar. Bu, bakar mısınız?
Balıkhanın oradan çıkardık.
Evet buyurun. Bidondur, ayakkabıdır, terliktir, bıçaktır. Çevreyi temiz tutalım arkadaşlar.
Çaydanlık var, tabak var.
Çevreyi temiz tutalım. Hemen buraya geçiyoruz.
Plajlara atılan plastik terliklerden, gördüğün gibi terliklerden oluşan bir,
Bak. Plastik, denize atılan terliklerden yapılan plastik bir balık yapmışlar. Bu da e, biraz mesaj verelim değil mi abi?
evet. Tabii mesaj verelim.
Şuraya bakar mısın? Şunlara. Evet.
Onlar da denizde çocukların oynayıp bırakıp gitti oyuncaklar.
Bunlar denizde çocukların oyuncaklarından.
Arkadaşlar çocuklarımıza veriyorsunuz. Tabii ki geri kalan her şeyi alın götürün.
Plastik, plastik.
Bu ama bu kadar değil bu.
Hı.
Bu örnek olarak yüzlerce, binlerce var.
Örnek olarak daha çok var çünkü. Belki bir ton var, iki ton var.
Çok var.
Evet, e, biraz sonra arkadaşlar Ayvalık Belediyesi Başkanı da gelecek. Burada güzel bir e, açılış var.
Evet, evet. Evet.
Abi teşekkür ediyoruz.
Rica ederim.
Hemen de bu çok gerçekten bu çok dikkatimi çekti. Bu çok ayıp bir olay biliyor musunuz arkadaşlar? Evet, sigara içenlere buradan sesleniyorum arkadaşlar. Çakmağınızı kuma atmayın, hiçbir yere atmayın.
üç bin iki yüz tane çakmak var.
iki bin, iki bin, iki bin üç yüz,
üç bin iki yüz tane. Pardon.
Daha kaldı.
iki bin üç yüz yirmi tane burada, binlercesi kaldı. Bu sadece anıt heykel için.
Vay vay vay. İşte buradan arkadaşlar yayın yapıyoruz. Paşa Limanı'ndayız. Görmek isteyenler gelir, gelsinler. Hem Şu e, Tema Vakfı'nın yapmış olduğu çalışmaları görsünler, her şeyi görsünler. Biz hemen böyle çalışıyoruz, hem gösteriyoruz. Buradan da böyle. Evet Sadık, kolay gelsin. E, Vefa Tema Vakfı Başkanı.
Tema Vakfı, <laughs> evet.
Abi ne söylemek istersin?
Bugün Mavi Bayrak etkinliği kapsamında aslında düzenledik bu e, toplantıyı. Bir kısım deniz çöplerini sergile, sergilenmesi şeyi var. Bir taraftan Kratos e, Kulübü'nün, e, Kürek Kulübü'nün e, ekipleri gelecek şimdi. Konuşmalar yapılacak. Sahil temizliği yaptık. En önemli şeylerden bir tanesi de çocuklar için bir uçurtma şenliği, uçurtma atölyesi düzenledik.
Çok güzel.
Oradaki masada çekebilirsiniz. Az sonra, konuşmalardan sonra çocuklar uçurtmalarını uçurarak köye salacaklar.
Ne kadar güzel. Ne diyoruz abi?
Güzel, eğlenceli bir şey olacak.
Çevremizi temiz tutalım.
Temiz tutalım. Doğru, mesajımızı verelim asıl.
Ne sigara, mesaj bu, mesaj bu arkadaşlar. Biz burada yaşıyoruz çünkü.
Çakmak ağacımızı gördünüz.
Gördüm, yazı iki bin küsur tane.
iki bin üç yüz yirmi, evet, evet.
Yaz, yazık ya, ayıptır.
altı senedir aşağı yukarı topladığımız.
Neden? Gidiyorsun bir sahile oturuyorsun, sigaranı içiyorsun, çakmağını atıyorsun. Var mı böyle bir şey ya?
Neden atıyorsun? <laughs> Bana sormayın.
<laughs> Evet abi.
<laughs> bunu, bunu, bunu kime sorsak biz atmıyoruz diyor. Yani evet.
Atmıyorsun değil mi? Evet.
Mesajınızı alsınlar, atanlar buradan en azından öğrensinler. Evet.
Teşekkür ederim abi. Görüşürüz.
Ben teşekkür ederim. Sağ olun.
Saygılar.